Vallahi abi fruit buldum ya. Bakın şey. Şurada fruit buldum. Hani şey var ya. Hatta bir dakika göstereyim. Fruit satılan yerde fruit buldum. Öylesine şurada fruit buldum işte bak. Burada fruit bulduysa ateş fruitini buldum. Galiba birinin fruitini çaldım. Ama ben geldiğimde kimse yoktu. Ama yine de galiba birinin fruitini çaldım. Olsun ama artık fruitim var. 27. seviyede fruit buldum var ya. 27. seviyede normalde daha erken bulmam gerekiyordu benim. Kendim alacaktım fruit'i. Onun için level kasıyordum. 50 level kasıyordum oğlum. Tabii ben eski hesabımda 50 leveldim. Yeni posta açınca ben de yeni hesap açmak zorunda kaldım. Ve de benim telefon VPN'i kaldırmıyor. Bu yüzden yani bu arada ekran öyle bir kasma var ki şu an ben bunu çekerken sizde kasmıyor olarak görünüyor ya. Çok kasıyor şu an. Lan ilerlesene. Aha vallahi takıldı kaldı öyle. Lan. Aa, ben ne ara duvara bakmaya başladım. Vallahi sizde gözükmüyor olabilir. Hatta direkt gözükmüyor çünkü ben çekmeden önce bir denedim VPN'e. Ama neyse artık ateş fruitim var. Bak bir tane maymunu öldürelim. Ama galiba ben birinin fruitini çaldım. Aa, biri balık tutuyor. Ne yapıyorsun lan? Lan niye hep aynı kişi balık tutuyor ya? Ben yine dünküyle aynı şey. Aynı şey demeyeyim. Aynı şey demeyeyim işte. Şey. Neydi lan onun adı? Sunucuda işte. Bir dakika. Ateş mermileri kullan. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi yapıyor, çok iyi yapıyor. Bekle bekle, ben seni yumruklarımla indiririm şimdi. Oh yeah, oh. Ha tamam, savaştayken öyle oluyor. Oh yeah, karakterim nasıl bu arada? Sadece Bakon'un yüzünü man face yaptım ve karakterimi siyaha boyadım. Oh yeah. Senin Allah belanı.
Bunu bir levelde atlattırmak istiyorsam şey yapmalıyım. Ha, bu arada 3 dakikaya geçti yani artık bu video oldu. Yani ben bunu shorts yapacaktım yoksa. <laughs> Neyse, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fruit buldum. Ve bunu da videosunu çekiyorum. 50 level kasmaya çalışıyoruz. Ta ki Zeynep teyzem beni arayana kadar, sonra da okula gideceğim. Oh yeah. <laughs> Tamam. Ben bunları yumruğumla indiririm. Yumruğumla daha kolay. Ya yanlışlıkla şey yapmışım. Yürümeye almışım. Ben de diyorum niye bu kadar yavaşım. Yanlış yere attım. <gasps> Nerede lan bu? Ama bir dakika ya. Bunu ateş fırtıyla yapmam gerekiyor. Yoksa geliştiremem ateş fırtını. Ve sadece bir tane güçlü de olmuyor yani ya. Uy. Hayır, yanlışlıkla yumrukla öldürdüm. Boş yere atmış oldum ya. Neyse. Hadi bakalım. Tam ortasındayken. Of. Oha. 2, 3, 4. Tamam, hadi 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 hadi. Tamam. Ustalık seviyesi 5 oldu. 25 yapmam gerekiyor şimdi. Ben bir goril görevi alayım ya. Goril görevi. Onayla. Goriller, gorillas. Ya şimdi oyun Türkçe mi değil mi anlamadım ya. Bakın. Şurada defeat, defat bilmem ne bilmem ne. 8 goril <coughs> las yani İngilizce oluyor. Burası da İngilizce. Burası Türkçe, burası Türkçe. Şimdi oyun İngilizce mi Türkçe mi anlayamadım. Neyse, ben goril öldürecektim değil mi? Yanlış yöne gidiyorum. Goriller buradaydı. Aa, yanlışlıkla başıma çektim. Bekle bekle, seni ateşle öldüreyim.
Lan. Hayır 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 hayır. Tek yumrukla indiririm ki ben bunu. Gerçi o indiremeyebilirim ama olsun, ben bunu ateşle öldürmem lazım. Evet, yoksa ustalık seviyesi atlayamam. Ateş fruti ile birlikte oyu. Aha, aradı. Tamam arkadaşlar, bu video burada sona ersin. Bu video burada sona ersin. Like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok bir şey de yapmadık zaten.